Evet değerli izleyiciler, size nefis bir maç izleteceğim. elli üç kilogram grup finali. Kırmızı köşe İstanbul Buse Kılıç. Mavi köşe Hiranur Temizel. Kocaeli. Evet bakalım. Beraber izleyelim değerli izleyiciler. İki dakika başladı.
Lütfen dikkat. Merve Doğan Gaziantep altı numaralı tatamiye lütfen. Eda Nur Çetin İstanbul altı numaralı tatamiye. Merve Doğan Gaziantep, Eda Nur Çetin İstanbul altı numaralı tatamiye lütfen.
Evet grup finali izliyoruz değerli izleyiciler. Kazanan taraf, kazanan taraf finale çıkıyor. elli üç kilogram bayan Yusuf Çetin hocamızın öğrencisi. Kırmızı köşe. İkinci ihtarını aldı sporcular. Bir dakika var maçın bitimine. Evet. Çok önemli, çok önemli maç, kazanan finalde çünkü değerli izleyiciler. Evet, her iki, evet kırmızı köşe, kırmızı köşe üç bayrakla, bir bayrak da maviye kalktı. Buse Kılıç, Buse Kılıç şu anda bir sıfır önde. elli altı saniye var değerli izleyiciler. Son dünya şampiyonu elli üç kilogram bayanlarda.
Ayak koy, ayak koy, ayak koy.
Evet değerli izleyiciler, durum. Durum şu anda, durum evet şu anda iki sıfır oldu. kırk saniye var. Son kırk saniyede bakalım durum değişecek mi? Kırmızı köşe Buse Kılıç. Haydi evet. Kazanan finalde demiştim. Evet dikkat edin bakın sporcu. Mavi köşe evet ittirdi. Onun için kırmızı köşe çıktı ama mavi köşe jokayı verdiler. Doğru karar hakikaten.
Evet değerli izleyiciler, durum üç bir oldu. Her iki sporcu da birer puan aldılar. Evet. Şu anda Buse Kılıç üç bir önde.
Önde dur biraz, önde dur. Evet, önde dur.
yirmi saniye var değerli izleyiciler. Hayli heyecanlı bir maç demiştim size, evet. on yedi saniye kala. on yedi saniye kala, evet değerli izleyiciler. Durum Ansukuçi'yi aldı.
Buse, Buse, çok geri alıyorsun. Geri alma. Fake gel. Devam et.
sekiz saniye var değerli izleyiciler. sekiz saniye var. Evet, sekiz saniye.
Çıkma, çıkma, çıkma.
Evet, itişten dolayı. Evet. Hakaretiden sonra. Hayli çekişmeli maç değerli izleyiciler. Güzel maç olacağını söylemiştim. Bakalım.
Yusuf. Hey. Ya hakaret.
Evet, puan verdiler, durum. İnanılmaz bir heyecan var değerli izleyiciler. Evet, inanılmaz heyecan. Kazanan taraf, evet, çok önemli. Kazanan taraf grubu açacak. Yani Buse kazanırsa finali var tabii ki ama mavi köşe kazanırsa şu anda elli üç kilogramda seçmelere doğru gidilecek demektir. Evet, bakalım. Buse ama şu anda üç iki önde. üç iki önde. Şimdi İnanılmaz heyecan devam ediyor. iki veya üç saniye var. Şu anda Senşu'da kırmızı köşede. Heyecan dorukta değerli izleyiciler. üç iki devam ediyor. Scoreboard'da bir sıkıntı var. Onu e, çözmeye çalışıyor görevliler. İnanılmaz bir heyecanla yedi dakika on beş saniye oldu maç başlayalı.
Lütfen dikkat. Merve Doğan Gaziantep. beş nolu tatamiye. Merve Doğan Gaziantep. beş nolu tatamiye.
Evet, scoreboard ayarlandı.
Son çağrı.
Bakalım durum kaç saniye verecekler veya salise mi, saniye mi göreceğiz.
Hanife Şevval Satı Rize iki nolu tatami. Hanife Şevval Satı Rize iki nolu tatami. Zühre Naz Ocak Yalova iki nolu tatami.
Evet, heyecanlı bir an.
Zühre Naz Ocak Yalova iki nolu tatami.
Değerli izleyiciler, çok önemli maç, evet, önemli maç, evet, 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 evet.
Nurgül Temizel iki nolu tatami.
Ee, evet, maalesef üç üç oldu ama. Evet, Buse Kılıç. Buse Kılıç değerli izleyiciler. Ah, bir, evet, Buse Kılıç finalde. Mavi köşe hakikaten güzel mücadele etti. Rakibini de kutluyor. İşte bizim sporumuzun güzellikleri bunlar değerli izleyiciler. Evet. Tekrar birlikte olacağız. Nefis maçlar oluyor hakikaten.